Herkese merhabalar arkadaşlar. Çok uzun bir zamandan sonra vlog çekmeye karar verdim. Hadi bakalım bugün güne başlayalım. Başıma. <laughs> Ay, şöyle bir şey oldu. Sabah tam çıkacağım banyodan. Aman evden. Banyoya girdim. Şey ıslanmış tamamen. Banyo paspası. Şok oldum. Aha dedim, yandım. Aklıma da ne geldi? Saçlarımı işte <laughs> taradıktan sonra filan duştayken dökülenleri klozete atıyorum ben. <sighs> Erkek arkadaşım da bana kızıyor. Tıkanır atma diye. Ben yıllardır Türkiye'deyken de attığım için hiç umursamıyordum. Neyse, rüyamda da böyle top halinde dökülmüş saçlar falan gördüm ya. Sabah da lavabo tıkanınca hepsi dedim herhalde gideri falan bir artık, neyse çok eski evler olduğu için bu evler. Lavabonun gideriyle banyonun o yerdeki gideri bir. O yüzden lavabodan su şey yaptığınız zaman yerdeki giderden su yükseliyor. O da paspası öyle ıslatmış. Ben de benden dolayı zannetmiştim. Şimdi tam çıktım, bizim evin apartman görevlisi teyze. Yanımdaki dairede de aynı şey olmuş. Benimle alakalı değilmiş demek ki. Bu arada telefonum çekmiyor evde. Çok ilginç bir şey oldu. Pazar günü erkek arkadaşım aradı. O sırada annemle konuşuyordum. Reddettim aramayı. Aramayı reddettikten sonra bir fark ettim. Hiçbir şekilde sinyal yok. Arama gelmiyor, mesajlar gelmiyor. Bir sen aramış beni o sırada. O bana ta sonradan düştü filan. Her şeyi yaptık yani, sim kartı çıkartak, bütün ayarları değiştir, telefonu aç kapağı vırtır. Zaten durduk yere olan bir şey yani. Çözemedik. Sonra dışarıya çıkmak aklımıza geldi. Dışarıya bir çıktım. Hemen çekiyor. Yani apartmandan yukarı çıktığım an telefon çekmeye başlıyor. Dedim acaba hani gün içerisinde tekrar bütün gün çektikten sonra evde tekrar aynı durum olur mu? Maalesef 2-3 gündür aynı. Ben de aradım şirkete. Şirkette işte hani sinyalde bir sorun gözükmüyor falan dediler. Dedim böyle böyle zaten bir sorun yoktu. Hani 6 aydır burada yaşıyorum. Şimdi onu da sordum kadına, hani bende böyle bir durum var acaba diğer şeylerde de dairelerde de böyle bir problem var mı diye. Fakat kimse öyle bir şey söylememiş. Şöyle size sonbaharın renklerini göstermek istiyorum. Aslında vaktim olsa buradan yürüsem. Ağaçlar çok güzel kızarmış. <laughs> Bizde öyle denir. Ağaçlar çok güzel kızarmış. Fakat geç kaldım, ameliyata gireceğiz. Koşur koşur. Saçım, başım, makyajım artık ne olduysa nasıl olduysa yani umursayamıyorum şu anda.
Araştırma görevlisi ve doktoruyla bakımlı olmak ve güzel olmak çok zor arkadaşlar. <laughs> Şurası da genelde hemşirelerin ya da işte doktorların kaldığı bir apart gibi aslında. Yani özellikle hemşireler gece geç saatlere kadar ya da gece nöbetine falan gittikleri için bir dönem burada kalıyorlarmış. Kirası da tek kişilik odalar bunlar, dediğim gibi apart gibi. İçinde her şey var. 600 ya da 800 olması gerekiyor. Tek kişilik. Yani hemşire maaşını ya da doktor maaşını alan biri için 600-800 zaten aslında dışarıdaki şeyler gibi. Sadece içine ekstra eşya falan alamıyorsunuz. Hani otel odası gibi olanı kullanabiliyorsunuz sadece. Ama tabii ki benim için 600-800 pahalı bir şey olduğu için burayı düşünmemiştim. Ben de kalabiliyorum normalde. Şuradaki ağaçların güzelliğine bakar mısınız? Şurası cennet hurması ağacı. Şu ağacın da gerçekten renklerinin öyle güzel değişmesi beni sabah sabah buradan geçerken hep çok mutlu ediyor. Burası da bir okulun bir diğer yurdu. Burada yabancı diller okulu şurası. Bir yoldan gitmeye başladım. <laughs> Burası beni mutlu ediyor nedense. Hemen üstümü değiştirmeye gidiyorum. Saat 9'da ameliyat var. Ameliyattan çıktık. Şimdi yemek yiyip dışarıda bir işim var. Oraya gideceğim. Aslında bugün kitabımı getirseydim çok güzel ormanda piknik yaparken kitap okuyacaktım fakat kitabımı unuttum. Öğle yemeğini okulda yiyip kahve keyfini ormanda yapmaya karar verdim. Duramayacağım çünkü binanın içerisinde. Vaktim de bayağı bir var. İşim saat 1'de çünkü. Biraz havada güzelken dışarıda keyif yapalım. Yemeğimi yanımda getiriyorum. Yemeğimi yanımda getirip aşağıda mikrodalga fırında ısıtıyorum. Genelde. Dün ilk defa eve gittim. Eve gidince gerçekten çok rahat oluyormuş. Havanın güzel olduğu günlerde eve gidip gelmeyi de düşünüyorum. Yürüyerek 10 dakika çünkü benim evim burada. Yakın bayağı. Hem yürüyüş olmuş oluyor. Bugün dışarıda işim olduğu için getirdim ama aslında Kitap okuyabilseydim güzel olacaktı. Şöyle kavrulmuş. Aslında bu diyet pilav ama henüz anlayamadım yani nasıl <laughs> diyet pilav olduğunu. Gördüğünüz gibi 280 kalori aslında bayağı bir yüksek. Neyse, salatamı getirdim ve tavuğumu getirdim. Bu tavuklar da gerçekten çok lezzetli oluyor. Şimdi ısıtalım yemeklerimizi. Zaten yemeğim böyle hazır. Kahvemi aldım. Şimdi birazcık size Yonsei Üniversitesi'nde sonbahar nasıl oluyormuş onu göstereceğim. Gerçekten geçen sene hiç fark etmemişim bu kadar ağaçların güzelliğini. Fotoğraf çekmiştim aslında ama yine de her yer çok güzel. Kampüsün içinde formayla dolaşmamız yasak. O yüzden üstümü değiştirdim. Hava yine bir anda çok ısındı. Gerçekten tam hasta olma havası. Bir soğuk, bir sıcak. Ama bugün dışarı çıkacağım için Beyza'yla havanın güzel olması benim işime yarıyor. Şimdi size şu karşıyı göstereyim. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Burası hocaların yemekhanesi. Şu duvar beni çok mutlu ediyor. Hele ki şurada şu motosiklet. Şu görüntüye bir bakar mısınız ya? Harika gerçekten. Böyle ağaçların içerisinde şöyle yukarıda görünen beyaz şeyde daha önceden göstermiştim. Uzay Araştırmaları Merkezi'nin şeyi, ne deniyor ona bilmiyorum. Uzay cihazı. <laughs> Arada böyle hareket ediyor. Sizi korkutuyor bayağı bir. Hemen onun yanında da kreş var. Kreşe açıkçası kimler çocuk gönderebiliyor bilmiyorum. Hastane çalışanları mı yoksa Yonsei Üniversitesi'ndeki herkes gönderebiliyor mu bilmiyorum ama şöyle burada kocaman bir kreş var. Yanından geçerken çocukları duyuyorsunuz.
Bizdeki şuradaki kızlar gibi o aradan ormana gideceğiz. Buranın adı orman mı bilmiyorum. <laughs> Adını bilmiyorum ne olduğunu ama benim için orman. Ve son zamanlarda çok güzel bir kaçış noktası oldu benim için. Bakalım gidelim. Göstermek istediğim yerlerden biri. Bakar mısınız? Yani şu ağacın güzelliği gerçekten o kadar harika ki. Burası beni çok mutlu ediyor. Şuradan inelim. Burası daha önce paylaştığım konser yeri. Aa, piknik yapmaya gidiyorlar. Bak toplanıp bayağı örtü falan serip bir şeyler ayarlamışlar. Ben de havalar güzelken buraya gelip yemek yiyeceğim. Bayağı bir şeyler ayarlamışlar. Neyse, bizim bugün işimiz olduğu için burada bizim derken sizi de beraber geziyormuşum gibi hissettiğim için bizim diye bahsediyorum. <laughs> Benim bugün işim olduğu için burada çok uzun süre kalamayacağım ama yine de buranın keyfini çıkaracağım. Nereye oturalım? Geçen oturduğumuz yere oturalım. <clears throat> Instagram'dan takip edenlere paylaşmıştım. Geçen geldim, burada kitap okuyorum. Korelilerin şöyle bir özelliği var. Yani Korelilerin derken yaşı fazla olan Hristiyan Korelilerin. Yaşı fazla olan Korelilerin şöyle bir özelliği var. Ellerinde telefon, hoparlörle dua, artık neyse onun adının ne olduğunu bilmiyorum. Kilisenin verdiği bir şey. <laughs> İncil falan değil çünkü. Ya bizim zaten dua anlayışımızda da farklı olduğu için onlar. Neyse, gürültülü gürültülü etrafta bir şey dinleme alışkanlıkları var. Şimdi böyle metro girişlerinde falan zaten bayağı hoparlörlerle yaptıkları şeyler size işte İslam ne ya? Hristiyanlığı anlatmak için yapılan şeyler. Bu böyle değil. Bu bildiğin iş yaparken mesela temizlikçi teyzeler, işte sokaktaki amcalar, bilmem ne. Sadece kendileri kulaklıkla dinlemek istemedikleri için öyle. Hani etraftan geçen insanları da asla umursamadıkları için. Ben de geçen gün burada kitap okuyorum. Kitap zaten Korece ve hani ödev olarak okuduğum bir kitap. Hani üstünden böyle okudum deyip geçebileceğim bir kitap da değil. Yorum yapmam gerekiyor kitapla ilgili de. Önümdeki teyze daha böyle Hazreti İsa, yani biz Hazreti İsa diyoruz. Onlar biliyorsunuz ki daha böyle tanrısal vari bir şekilde söylüyorlar.
Habire sesi geliyor, bağır çağır. Yani amca da gerçekten Cuma hutbesi gerçi hiç canlı dinlemedim. Cuma hutbesi bağırılarak söyleniyor mu bilmiyorum. Neyse. Bağır çağır böyle sanki eylemde bir şeyler anlatıyormuş gibi bir video izliyordu. Neyse ben de uyardım, bakar mısınız biraz sesini kısar mısınız diye. Biraz kıstı ama hani yine arada amca bağırdıkça sesi çıkıyor. Öyle değişik özellikleri var gerçekten. Yaşlıların, yaşlı kesim Kore'nin çünkü en böyle dipteki zamanını gördüğü için açıkçası çok böyle öğrenmiş, görgülü insanlar değiller. Bana kalırsa görgü zaten çok böyle okumakla, zenginlikle olan bir şey de değil ama fark ettiğim kadarıyla gerçekten eski insanlar arasında bu çok az. Türkiye'ye baktığınız zaman da maalesef eski insanlar çok görgülü, nasıl nerede konuşmasını bilen, kendilerinden küçük insanlara siz biz diye hitap eden insanlarmış. Fakat bizim şimdi yeni gençlerimiz daha da yani bozuldu. Bu da ben de bu gençlerin içerisindeyim bu arada, hani Z kuşağından falan bahsetmiyorum. Her neyse, Kore'nin durumu böyle. Şimdi tekrar geldim. Bakın size piknik yapanları göstereyim uzaktan. Bakın şöyle. <laughs> Ay, yaprak da düştü. Şuraya piknik şeyi kurmuşlar. Orası normalde konser alanı olduğu zaman konser seti kuruyorlar oraya. Piknik şeyleri getirmişler. Piknik yapıyorlar, ne güzel. Etrafta böyle. Konser olduğu zaman böyle sırayla diziliyorsunuz. Genelde insanlar yerlere oturuyor. Burası yani asıl konser alanı değil. Asıl konser alanı şuradan şöyle çıkıp aşağısı böyle tamamen büyük bir konser alanı. Burası böyle aslında dinlenme alanı ve arada konserler de burada oluyor. Ve böyle yaz kış burası gerçekten çok güzel. Kar yağdığı zaman da çok güzel oluyor. Birazcık burada dinlenip sonra işimi halletmeye gideceğim.
세브란스가 날 만들어. 아, 진짜? 알아보았어. 쓰는 게
Kahvemi içtim. Şimdi işimi halletmeye gidiyorum. Şu öndeki yazı ne biliyor musunuz? Burada sincaplar çok fazla olduğu için meşe palamutlarını yiyorlar. Kore'de de meşe palamudundan yiyecek yapıldığı için, yiyecek de neyse. <laughs> Neyse yemek yapıldığı için teyzeler gelip burada onları topluyorlar. O yüzden okul sincaplar aç kalıyor, lütfen meşe palamutlarını toplamayın yazmış. Şimdi sizi şöyle bizim okulun şato gibi olan kısmına götüreceğim hemen hızlıca. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Ağaçların, ya sonbahar <laughs> hiç bu kadar sevmemiştim. Şöyle, ben normalde hep baharı çok severim. İlkbahar. Özellikle böyle işte ergenlik, 20'li yaşlarda vesaire. İlkbahar geldiği zaman böyle o yaşadığım heyecan, hani sanki ilk defa aşık olduğunuzdaki o heyecan falan. O yüzden hep ilkbaharı çok severdim. Fakat 30'lu yaşlarımdan itibaren sonbaharı çok sevmeye başladım. Sonbaharın dinginliği beni gerçekten çok mutlu ediyor. Şöyle okulun binalarından birini gezdireyim size hemen hızlıca. Görüyor musunuz? Sarmaşıklar, ay çocuklar da çıkmış şimdi. Bunların hepsinin yüzünü çekmeden çekmem lazım. Neyse. Burası da asıl ana bina, fotoğraflarda çok fazla olan. Burası daha hala yemyeşil. Tam olarak ağaçlar sararmamış. Şimdi öyle çıktım. Cacan. Çalışırken video çekmeyi unuttum. Zaten video çekebilecek bir durumda değildim. Son dakika hocam sağ olsun bir sürü <laughs> görev verdi, iş verdi. Neyse ki hepsini hallettim. Şimdi koştur koştur Beyza ile buluşmaya gidiyorum.
그리고 대학에 와 신청하고
Otobüsten indim. Acayip açım. Beyza ile diyetteyiz diye akşam sadece kahve içelim demiştik. Ben de Beyza ile bir şeyler yemeyeceğim için akşam yemeğini de okulda halledip çıkacaktım aslında. Unutmuşum. <laughs> O yüzden hiçbir şey yemediğim için şu anda çok açım. Gideceğimiz yerde de maalesef yiyecek bir şey yok. Diyetteyiz, diyetimiz de bozulmasın diye şuradaki marketten ufak bir şeyler atıştıracağım. Bakalım.
Beyza çekim yapıyor bugün. Beyza'nın çekim günüymüş. <laughs> Beyza benim kamerama da selam ver. <laughs> Aha, YouTube'dayız.
Ha, YouTube'da mıyız?
<laughs>
Sen bu arada çekiyorsun.
Evet. Yiyeceklerimiz geldi.
Ay niye bu kadar sesli?
Bu incir acaba Türkiye'den mi geliyor? <laughs> Sorsam.
Aynısını düşünmedim değil.
İncirli tart ve süt kremalı tart söyledik. Ben kahve söyledim. Beyza da Eğit söylemiş. Benim kahvemi şöyle bir çay bardağına <laughs> koymuş.
<laughs> Ekstra şey. Türk olduğunu hissetmiş olabilir.
Aynen, Türk olduğumu hissettiği için bana çay bardağını da eklemiş. Herkes bize bakıyor bu arada. Neyse, devam ediyoruz. Ay biz şimdi Beyza'yla <laughs> güya diyetteyiz ya arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey yemedik.
Aynen diyetteyiz şu an. <laughs>
Küçük bir tane tart yedik. Sonra Beyza bana fırın sordu. Ben yeni fırın aldığım için. Fırın konuşurken birden pakmayadan peynire, peynirden turşuya ve sonra turşu konuşunca kebap yemeye geldik.
Turşu, Türk turşusu. Kebap. <laughs>
Hatta kebabın da son kalanını yedik yani.
Çok güzel bağladık gerçekten. <laughs>
Gerçekten oralardan bir yerlerden kebap bulup o yüzden diyetimizi bu akşam kebapla sonlandırıyoruz.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bugün diyet miyet yok. Yarın.
Bugün kebap diyeti var.
<laughs> Kebap diyet.
<laughs> Söylediğimizin de tadını çok merak ediyorum. Anlamadım zeytin dediği şey ne?
Ben de anlamadım. Gelince anlayacağız herhalde. Umarım değer yani.
Zeytini ekledi demek için belki öyle söylüyordur.
Belki de.
Çünkü şey dedi ya, normalde daha pahalı diye. Muhtemelen zeytin ekledi biri. Bakalım nasıl?
Değil mi?
Aynen. Neyse. Kebap keyfi yapacağız. Ya şöyle güzel bir ağacın altında oturuyoruz şu anda. Çünkü bizi hem kebapçıdan hem de başka yerden kovdular.
Güzel mi? Kovdular.
<laughs> Biz de böyle romantik bir ortamda parkta kebap yiyeceğiz.
Çıldırırsın.
Çevredeki her yerin saati geçtiği için her yerden kovulduk. <laughs> Liseliler gibi bankta yiyoruz şimdi.
Çıldıran.
Kore'deki en büyük sorun arkadaşlar, çöp sorunu. Şuna bakar mısınız? <laughs> Otobüste elimde buna binmek zorunda kaldığım için cebime sıkıştırdım utancımdan. Kore'de asla çöp kutusu bulamıyorsunuz maalesef. Sonunda eve geldim. Beyza ile gerçekten <laughs> çok eğlendik bugün. Çok komikti halimiz. Yani fırından, turşudan, oradan kebap derken filan. Gittiğimiz yerde Koreli yapıyordu kebabı. Normalde Kore'de Ya işte Türkler yapıyor ya da böyle Moğollar, Kırgızlar falan yapıyor. İlk defa bir Koreli'ye denk geldik. Neyse, tadını da bayağı beğendik ama böyle gerçekten lisedeki zamanımıza döndük. Yani parkta oturup <laughs> bir şeyler yedik. Çekirdek de çitlesek tam olacaktı. Şimdi makyajımı sileceğim. Duş alacağım. Ve hemen yatmam lazım. Yarın yine ameliyatım var. Saçlarım bu arada sabah gerçekten şu sakızı kullandıktan sonra biraz yapışık ve yağlı gibi duruyordu. Ama sonra tamamen şey oturdu aslında şu diplerinin şekli. Şöyle videoda tam gözüküyor mu? Siyah tişört giydim, tam belli olmuyor ama böyle doğal dalgalı duruyor olması çok hoşuma gitti. Fakat şu gördüğünüz dip kısımları tam olarak şekillendirmediğim için bu kısımlar birazcık beni mutsuz ediyor. Şu dalga olayından dolayı işte dümdüz keratin bakım ya da neyse o şeye cesaret edemiyorum. Çünkü saçımı böyle maşalı ve doğal dalgalı çok seviyorum. Hemen makyajımızı silelim ve duşa girelim. Sabah lavabonun tıkanmış olması, daha doğrusu giderden geri su vermiş olması olayı düzelmiş. Paspasım tabii ki ıslandığı için şimdi onu çamaşır makinesine attım. Sonra da kurutucuyu beklemem lazım maalesef. Makyajımızı silelim. Size home shopping, daha doğrusu Instagram'da, YouTube'da değil, home shopping yapan arkadaşımın bana bir set verdiğinden bahsetmiştim. O seti kullanıyorum. Gerçekten benim diğer kullandığım ampuller ampul değilmiş. <laughs> O kadar güzel geldi ki, o kadar besleyici geldi ki cildime. Hangisi? Aa, çantama koydum. Ah! Okulda unuttum, inanmıyorum. Neyse. Fransız ürünü olan, Fransız markası olan şeyi çok beğendim. Bu arada Mommy Care. Şu markanın da kremini vermişti bana. Şöyle yakında gözüküyor mu? Bunu da gerçekten çok beğendim. Çok güzel nemlendiriyor. Yine şu Your Choice'ın Water Essence'i de fena değil. Bunu muhtemelen Kore'de kolayca bulabilirsiniz. Fransız olanı ben ilk defa duydum açıkçası. Çok öyle yabancı markalara da bir merakım olmadığı için çok bir bilgim yok fakat. Hop.
Yüzümde zaten çok ağır makyaj yok. Sadece işte rimelimi birazcık çıkarmam uzun sürebiliyor. Bu arada kirpiklerimi tekrar yaptırıyorum. Kirpik perması yaptırmıştım. Çok güzel olmuştu hatırlarsanız. Tekrar yaptırmak istiyordum fakat bu ay birazcık masraflarım çok olduğu için o paraya kıyamıyordum. Doğum günüm de geliyor. Doğum günüm aslında kirpiklerim güzel girmek <laughs> istiyordum. Fakat gittiğim yerin eğitimi varmış ve eğitimde bir bakıma işbirliği yapmak için anlaştık. Doğum günümden sonra yaptıracağım kirpiklerimi. Ama olsun, tekrar kirpiklerimi yaptırmak beni çok mutlu edecek. Çünkü rimel zaten benim kirpiklerimi asla ve asla kaldırmıyor. Kirpik kıvırcıyla kaldırıyorum ama nemli olduğunda ya da işte böyle tam olarak oturtamadığımda rimel sürdükten sonra geri düşüyor aşağıya. O yüzden makyaj da kötü duruyor. En azından kirpiklerimi yaptırdığım zaman ekstra bir makyaj yaptırmasam da çok güzel oluyor kirpiklerim. O yüzden haftaya değil, ondan sonraki haftaya pazartesi günü kirpiklerimi de yaptıracağım. Yarın da tırnaklarımı değiştiriyorum. Tırnaklarım çok güzel olmuştu aslında. Şöyle göstereyim. Uzadılar artık. Aslında bir tık daha kullanmayı düşünüyordum. Yine renkleri çok böyle farklı bir renk olmadığı için çok da sırıtmıyor uzaması. Gerçekten çok beğendim. Çok da uğraştı yani. Fakat daha sonraki haftalarda hiç boşluğum olmadığı için mecburen yarın değiştiriyorum. Yarın şöyle tam sonbahara uygun vişne çürüğü ya da neyse bordo öyle bir renk yaptıracağım. Birazcık renkliyle dolaştıktan sonra artık kısalttırmam lazım. Daha fazla uzun tırnakla dolaşmayacağım ama neden insanlar tırnak hastası oluyor, bağımlısı oluyor, nail art bağımlısı oluyor bunu anlamış oldum gerçekten. Hem elleriniz çok bakımlı oluyor hem çok güzel duruyor. O yüzden ben de artık sık sık yaptıracağım gibi duruyor. Bugün vloguma son veriyorum. Çok uzun zamandır vlog çekmemiştim. Türkiye'deki vlogu da aslında ta Ağustos'ta çektiğim için çok aksattım YouTube'u biliyorum ama birazcık daha artık hızlandırıyorum tekrar. Çok yoğun bir dönemdeyim ama yine bu yoğunlukta da yoğunluğumu <laughs> sizinle paylaşmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.